Efendim falanca adam şöyle bir meal yazmış. Ya yazar tabii. Adamın yoldan çıkma, günah işleme hürriyetini sen engelleyemezsin. Eğer Allahü Teala imtihan için yaratmasaydı herkes kesinlikle doğru yolda olurdu. Ama sistemin imtihan için kurduğundan dolayı imtihanın olmazsa olması hürriyet ortamıdır. Bu da inanç ve ifade hürriyeti. Peki şimdi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de yaşayamaz hale getirildi. Medine'ye vardı. Medine'deki Yahudiler Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i bekliyorlardı. Çünkü Tevrat'ta son nebinin Mekke'den çıkacağı net bir şekilde bugün de açarsanız görürsünüz. Belli. Onlar da onu bekliyorlardı. Bekledikleri nebi geldi. Fakat bu defa kıskandılar. Tıpkı şeyin, iblisin Adem Aleyhisselam'ı kıskanması gibi kıskandılar ve inanmadılar. Peki inanmamakla mı kaldılar? Aynen iblis gibi ne dediler? Ali İmran suresinde orada ne dediler? Ve kâlet taifetun min ehlil kitap. Ehli kitaptan bir grup şunu söyledi. Aminu billezî unzile alellezîne âmenû veçhen nehâr. Şu müminlere günün başında inanın, onlara indirilenlere. Gidin biz de mümin olduk, işte beklediğimiz nebi geldi, bizim kitabımızda bu yazıyor değil. E vekfuru ahirehu, günün sonunda da onların inandıklarını inkar eden kafir olun. Leallehum yerciun, belki inançlarından dönerler. Peki bu insanlar böyle yaptılar diye Muhammed Aleyhisselam'a yani dedi mi ki Cenab-ı Hak bunları cezalandır dedi mi?